Bugün Sakarya ili Adapazarı ilçesine bağlı Alandüzü mahallesinde Mücahit Kocaman abimizin işletmesine misafir olduk.
İnek üzerine yoğunlaştık. Baktık ineklerde işte bu doğumdan sonraki özellikle şeylerde bir hayvanda bir vitamin işte mineral olsun bir şey eksiklik vardı yani.
Yavru almak hedefimiz, süt almak hedefimiz. Bunun için de bu hayvanın ihtiyaçları yüksek.
Bunun neticelerini hep beraber görelim mi?
Anlatmaya gerek yok, görelim.
Bir seneden sonra yuvarlak bir şekilde siyah
Yavru kesesi burada. Aşağı yukarı 60 günlük, 65 günlük bir yavru var burada.
Bu eksikliği işte biz kendimiz işte biraz iğnelerle şey yapmaya çalıştık ama o açıyı kapatamadık. Her kızgınlık sürecinde geldiğinde attık, tutmadı.
döneminde.
Boğaya da çekti kendisi. Onu da söylemiyor.
Bunu tam 7 sefer denedik. Yani 7. de Doktor Derman'ın ürünü var dedi. İneklerine ver. Sonra kullanmaya başladık. Ben inanamadım yani. Başından kaynaklı yemde ilgili. İşte fabrikasyon yem yetmiyor. Ben inanamadım.
Herkese merhabalar. Bugün Sakarya ili Adapazarı ilçesine bağlı Alandüzü mahallesinde Mücahit Kocaman abimizin işletmesine misafir olduk. Yanımızda veteriner hekim Alparslan Türedi Bey var. Gördüğünüz üzere tam teşkilat bekliyor. Yanımızda sizlere ultrasonla gebelik muayenesini göstermek için ve yan tarafımda da Mücahit abimiz var. Mücahit abi, şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diye bir hatırlatmada bulunuyorum.
Evet abi.
Sonra sizlere dönüyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz abi hızlı bir şekilde ve burada neler yaptık abi, o konulara değinebilir miyiz?
Evet abi. Abi şöyle, adım Mücahit Kocaman. Alandüzü'nde hayvancılık yapıyoruz. İşte bir ortamla beraber Furkan Madenli kendisi. Şu an kendisi fabrikada çalışıyor. Asıl ilk başladığımızda inek üzerine yoğunlaştık. Baktık ineklerde işte bu 6-7 ay önce biraz sıkıntılar olduğu için biraz daha Eylül 2022 gibi sıkıntı yaşadığımızdan dolayı biraz daha kurbanlık, yani hayvan noktasında biraz daha çoğalttık.
Evet, Eylül 2022 gibi. Evet.
Şu an abi işte ineklerimiz var. 7-8 tane sağılır.
Tamam.
Bir 35-40'a yakın kurbanlık hayvanlarımız var.
Çok güzel abi.
Böyle bir küçük orta işletme bir işletmeyiz.
Çok güzel. Biz abi sizlerle DR Derman Süt Pro Premix ürünümüzü denedik.
Evet abi.
Hem gerek veteriner hekimimiz Alparslan Bey hem sizler bir besleme programı uyguladınız burada.
Evet.
Bunun sonuçlarını abi sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Burada hangi hayvanlarda abi nasıl bir öykü oluştu? Onlara ilişkin bir sizden detay alabilir miyiz? Sonrasında da buradaki doktoruma da söz vereceğim ben. Sonrasında bu işin neticesini hep beraber izlemiş olalım.
Evet. Abi Doktor Derman'la biz bir hayvanda sıkıntı başladığını gördük. İşte demir yalama, hayvandaki doğumdan sonraki özellikle şeylerde bir hayvanda bir vitamin, işte mineral olsun bir şey eksiklik vardı yani. Benim gördüğüm açıdan söylemek istiyorum. Bu şeyi yakalarken de Hayvanın yani demiri yalaması olsun şey olsun, hayvanda bir değişiklik yani bir şey fark ettik yani bir şey eksikti yani hayvanda.
Evet.
Bu eksikliği işte biz kendimiz işte biraz iğnelerle şey yapmaya çalıştık ama o açıyı kapatamadık. Ondan başlayan bir eksiklikle gelen şey de hayvan bu sefer her döl yani şey yaptığında kızgınlık sürecinde geldiğinde attık, tutmadı.
Kızgınlık döneminde suni tohumlama yaptık.
Suni tohumlama yaptık, tutmadı. Bunu tam 7 sefer denedik. Yani 7. de en son tuttu. O da şöyle son bir ay işte Doktor Derman, bizim bir arkadaşımız vesilesiyle biz gördük. Doktor Derman'ın ürünü var dedi. İneklerine ver. Özellikle kızgınlığa gelmeden önce başla. Ondan sonra işte kızgınlık sürecinde hatta aşıladıktan devamlı kullanmak için yani bir ürün dedi.
Tamam.
Ben ilkten şey yapmadım. O zorla verdi yani açıkçası.
Evet. Önce bir
Yarım paket vardı, zorla bana verdi. Gönderdi.
itimat etmedik. Her zaman gibi olan şeyler bunlar.
İtimat etmedim. Her zamanki gibi.
Evet.
Çünkü ben şeydi yani hayvanda şimdi yüksek verim olduğu için ben 40 litre süt alıyorum hayvandan.
Evet. Evet abi.
Buzağı da burada bir yaşında kocaman tosun.
Onu da gösteririz birazdan.
Ha, onu da gösterelim abi özellikle.
Tabii. Tamam.
Hayvan yani 40 litre süt bu işletmeye şu an zaten yarayan bir hayvan. Bir de bu orta ölçekli işletmelerde bu derecede sütü almak yani işletme açısından bayağı büyük faydası olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Herkesin arzu ettiği bir unsur yani.
Evet.
Evet.
Çünkü böyle küçük işletmeler adam 20 kilo, 25 kilo şey derken bizim süt ortamımız zaten biraz yüksek.
Çok güzel.
O hayvanı da kaybetmek istemedik.
Aynen abi.
Yani o hayvanı kaybetmek istemediğimizden ben de biraz itimatsızlık, biraz şey de zorla arkadaş verdi. Allah ondan razı olsun. İyi ki de verdi yani. Sonra kullanmaya başladık. Ben inanamadım yani. Burada hatta artık söylüyorduk. Rozi işte bizim arkadaş sen söyle ne atalım? Simental mi, Holstein mi, kestane mi? İş ona döndü yani.
Nasıl olsa 7 tane attık sayısal loto gibi.
7 tane attık. Sayı değil, kurbana kadar vakit var.
Aynen.
Önümüz kurban yani.
Evet.
Hemen orada çıkartacağız artık. Çünkü yapacak bir şey yok.
2023'te kurbana gidecekti.
Evet, gidecekti yani.
Ama boşta geçmeyelim diyorsunuz. Kızgınlık gösteriyor.
Artık evet. İşimiz şeye döndü yani. Ne atalım?
Evet.
Simental mi atalım? İşte Holstein mi atalım? Olmadı Belçika atalım. Yani deniyoruz.
Doktoru sürekli yoruyorsunuz yani.
Ha, doktoru da yoruyoruz. Doktorun da üzerine geçiyoruz. Çünkü niye?
Evet.
Bizden kaynaklı gelen bir sıkıntı. Yani ben bunun hemen son şeyini söylemiyorum.
Evet.
Başından kaynaklı yemle ilgili. Çünkü sadece hayvana saman, sılaj, işte fabrikasyon yem yetmiyor.
Aynen abi.
Hayvan veriyor. Biz şimdi o hem 30 litre 40 litre süt alacağız hem de bunu saman sılajda işte fabrika yeminden karşılayamıyoruz. Hayvanın ihtiyacını tamamlayamıyor.
İşte öyle arkadaşım vesilesiyle bunu kullanmaya başladık. Ben inanamadım.
Bu sefer yine kızgınlık gösterdi.
Ben inanamadım.
Her zamanki gibi.
Kızgınlık gösterdi.
Yine doktorumuzu çağırdınız.
Doktorumuzu çağırdık.
Alparslan Bey'i.
Ondan sonra aşıladık abi.
Sonrasında abi o kısmı Alparslan Bey'e iletelim mi?
Evet, evet abi.
Tamam. Şimdi dönüyoruz Alparslan Bey'e.
Gerisini söyledim.
Evet. Merhabalar Alparslan Bey.
Merhabalar Furkan Bey. Biz de bu arkadaşımızın işletmesinde bayağı denedik aşılamayı ineği ama hatta boğaya da çekti kendisi. Onu da söylemiyor. Saklıyor.
Ondan aşım da yaptınız yani.
Evet, evet abi.
Tamam.
Boğa da kullandı yani.
Bir de onu deneyelim dediniz.
Evet,
Ama hayvanda yüksek süt veriminden kaynaklı herhalde bir sıkıntı var. Vitamin mineral eksikliği de olabilir. Veyahut da doğum sonrası çok yüksek süt veren ineklerde başımıza gelen yağlarını kaybetmesinden dolayı serbest radikaller, prostaglandinler açığa çıkıp hayvanda kızgınlık belirtisi gösterse bile, ki bunu bazen engelliyor bunlar.
evet,
Kızgınlık belirtisi gösterse bile hayvanın yumurta folikülü çapının istediğimiz tohumlamadaki çapa gelmesini önlemiş olabilir. Bundan kaynaklı da hayvan tohum tutmamış olabilir veya boğa kullanıldığında boğayı da tutmamış olabilir.
evet.
Yani çeşitli sebepleri olabilir. Sonra son bir şans artıktı. Yani başka bir arkadaşı vermişti şeyi, Doktor Derman'ı.
Katkıyı. Doktor Derman'ı. Evet.
Uyguladık. Aşılamasını yaptık hayvanın. Hayvan şu anda gebe.
Evet.
Şu an herhangi bir problem yok.
Yok.
Yani doğum sonrasındaki o zayıflama periyodunu yaşıyor hayvanlar. Her Holstein kırması
Evet.
Evet,
ineğin yaşadığı bir sıkıntıyı yaşıyorlar.
Süt verimleri yüksek olduğu için iyi beslenememesinin aslında bir yine gerekçesi diyebiliriz.
Aynen öyle. Süt.
Hani burada ülkemizin imkanları nispetinde tabii hayvan beslemeye çalışıyoruz.
evet,
Sonuçta benzer hayvan beslemeler söz konusu ama ırk genetiği yüksek kapasiteli hayvanlarda bu boşlukları kabul etmiyor. Özellikle en azından doğumun akabinde o lohusalık kısmı artı yeniden gebe kalma sürecinde bir destek bizden bekliyor bu hayvanlar.
evet, evet,
O destek sonrasında hayvan tekrardan yola girmiş oluyor.
Aynen. Yani şöyle bir şey de diyebiliriz.
Biz o dönemde
Şimdi biz hayvandan çok yüksek verimler alıyoruz. Holstein hayvanları ve Holstein kırması hayvanlardan. Yavru almak hedefimiz, süt almak hedefimiz. Bunun için de bu hayvanın ihtiyaçları yüksek. Yani aslında şöyle de diyebiliriz. Evinde aslan besliyorsan yemini karşılamak zorundasın sen. Bunun istediği yemleri vermek zorundasın, karşılamak zorundasın.
kesinlikle.
Kaliteli ürünlerden gitmek zorundasın. Yani sadece belli dönemde de yem de yetmiyor.
evet.
Yemin içerisinde de belli bir eksiklikler yaşıyoruz. Bu yüzden Yem katkılarını kullanmamız lazım. Kaliteyi yakalamak istiyorsak. Hedefimiz her sene bir buzağıysa, kaliteli üretim yapmaksa, sürdürülebilir bir üretimse hem yemlerimizin yanında mutlaka yararlı olacak yem katkıları kullanmamız lazım. Bu şekilde sürdürülebilir bir hayvancılık yaparız.
Aynen.
Sürdürülebilir bir hayvancılık hedeflemek lazım.
Kesinlikle. Özellikle dediğimiz gibi abi döl tutma problemi yaşayan, özellikle doğumdan sonraki hayvanlara dere derman süt pro premix 45, 50, 60 litre süt veren hayvanlara dahi günlük vitamin mineral ihtiyaçlarını karşılayıp içeriğinde de %100 bitkisel 55 protein var.
Evet.
Mısır gluten unu, soya küspesi gibi kaliteli protein kaynaklarıyla hem amino asit takviyesi yapıyoruz hem vitamin mineral, özellikle organik mineral kısımları var. Avrupa Birliği de bizden organik mineral takviyesi talep ediyor inekleri beslerken. Çünkü organik mineraller paletleme esnasında yıkımlandığı için palet yemlerden maalesef bunları temin edemiyoruz. Her ne kadar palet yem kullanabilsek de bunu toz formunda olan süt propremix ile sağlamış oluyoruz. Bunun neticelerini hep beraber görelim mi?
Aynen, hep beraber görelim inşallah.
Görelim abi.
Tamam.
Görelim.
Şimdi aynen öyle.
Anlatmaya gerek yok, görelim.
Alparslan Bey ile beraber doktorumuz bir seneden sonra dere derman süt pro premix tüketen hayvanı tohumlandı. Bakalım gebelik muayenesi için ultrasonla yeniden kontrol edeceğiz. Gebe olduğunu biliyoruz. Tekrardan yavru kesesine bakacağız. Evet abi, yavru kesesi yuvarlak bir şekilde siyah.
Yavru kesesi burada. Aynen. Şuradaki, şunlar da yavrunun içinde bulunduğu keseler.
Evet.
Şunlar. Yani şu anda bu aşağı yukarı 60 günlük, 65 günlük bir yavru var burada.
60-65 günlük yavru. Yani takriben 2 ay diyebiliriz.
Aynen.
Bugün 12 Nisan. 12 Nisan, yani demek ki 12 Şubat gibi, Şubat'ın ortası gibi tohumlamış.
Aynen öyle. Şubat'ın ortası gibi tohumlamışız. Şu anda gebe yani. Herhangi bir problemi yok.
Tamam, çok güzel.
Zaten daha önce de kontrol etmiştik. Kontrolünü yapmıştık.
Aynen öyle. Burada
Ama herhangi bir, bu ikincisi oldu ve güzel, şu anda herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bir problem.
kese içerisinde yavruyu görmüş olduk.
Aynen öyle.
Alparslan Bey'den rica ettik yani özellikle bizim için kırmadı. Ultrasonla tekrardan sizi izleyenler için bu yavru kesesini görmek istedik. Şimdi burada sonuçta doktorum ne yaptık? Eksik beslemeyi yerinden halletmiş olduk. Süt verimi yüksek bir hayvandı. Kaybetmek istemedik.
Aynen.
Şans verdik.
Şans verdik.
Karşılığını almış olduk.
Karşılığını aldık. Ya şöyle, yüksek süt verimli hayvanlarda başımıza gelebilecek bir durum bu. Bunu Bir şans verdiler. Kendileri denediler. Bizim herhangi bir takviyemiz olmadı burada. Biz sadece geldik, aşılamasını yaptık. Onlar kullandılar. Bir kızgınlıkta boş geçtik aslında da doğru söylemek gerekirse.
Evet.
Bir kızgınlık periyodunu boş geçtik. Aşılamadık. Kullandılar. 25 gün 30 gün boyunca kullandılar. Sonraki kızgınlığa geldiğinde aşılamasını yaptık. Şu an gebe hayvan. Yani herhangi bir problemi de yok.
Evet.
Yani inşallah gebeliğini de aksatacak bir sıkıntı yaşamaz. Doğumdan sonra da bir metabolik rahatsızlık yaşamaz. Bundan sonraki hayatında inşallah da bir kız verir.
Evet.
İnşallah da bir kız verir ki üretici de üretime devam etmiş olur.
Kesinlikle. Özellikle böyle değerli ırklarımızı kaybetmememiz gerekiyor.
Evet, değerli ırklarımızı yakaladık.
Kaybetmemek için de neslin devamı için de hakkını vermemiz gerekiyor.
Ben abi lafını kestim.
İyi bir şekilde.
Bir de bunun yavrusu var.
Estağfurullah.
İşte bu bir sene önce onu da gösterebilirim.
Gidebiliriz oraya isterseniz. İyi olur. Tabii 1 yaşında yavrusu var dedik.
Evet, 1 yaşında yavrusu var.
Oraya geçelim. Tamam. Hangisi abi?
Yavrusu da bu abi. Hayvanı
Bu.
bu.
Simental.
Simental.
Tamam.
Şu an 13 aylık olması lazım işte.
Bakın. 13 aylık.
13 aylık abi.
13 ay önce inek doğum yapmıştı. Ve o vakitten bu vakte boş.
Bir daha boş. Şu anda yani hayvanın zaten bizim ısrarcı olmamızın sebebi şu anda dahil hayvanda 20'ye yakın, 20 litrenin belki üstünde bile sütü var.
Halen sağlıyor.
Evet.
Bir yıldan fazla olmuş, sağım yapılıyor.
Evet.
20 litre.
Yapılıyor. Şu an 20'nin de üzerinde sütü var. Yani evet.
Kendi masrafını çıkarttığı için biz ona katlandık. Dedik ki bu hayvanı kaybetmeyelim ve akabinde sonucunu görmüş olduk biz az önce.
Katlandık. Görmüş olduk. Evet.
Semeresinde inşallah bundan 7 ay sonra diyelim, 2 aylık gebe ise 7,5 ay sonra, yani takriben yılbaşı gibi doğumunu almış olacağız. Bunun haricinde başka bu tarz gebeliği geciken bir hayvan var mıydı? Onlara ilişkin bir bu noktada çalışmanız oldu mu? Suni tohumlama yaptık mı?
Yani şu anda gebeliği geciken bir hayvanımız yok ama şu anda bir tane 4 ay olmuş olan bir doğumu yapmış olan bir hayvanımız var. Şu anda bir kızgınlık belirtisi göstermedi. Dediğimiz gibi bir zayıflık var hayvanda, zayıfladı. Yüksek süt verimi var şu anda. Yani depoları çok kullandığı için biraz depo bitik gidiyor.
Evet.
O yüzden onu bir kullanmayı deneyeceğiz şimdi.
Tamam.
Ondan sonra onu da gebe kaldığımızda inşallah güzel sonuçlar aldığımızda üretici de yani iyi bir inek olduğu için ona da inşallah dişi sperma kullanmayı düşünüyoruz.
Olur.
Bir bakalım. Onu bir önce bir eksiğini tamamlayalım. Ondan sonra Gebe bırakmayı düşünüyoruz onu da inşallah.
İnşallah. Ya bu tarz bir durumda eğer eksik bir rezerv varsa bir torba ürün 20 kilogram, günlük 500 kilogram, 500 gram dere derman süt propremix kullanılıyor. Bir torba 40 gün boyunca kullanıldığında sizin az önce bahsettiğiniz gibi kullanım esnasında ilk bir kızgınlık gösterdiğinde onu pas geçebiliyoruz. Bir sonraki kızgınlık gösterdiğinde, yani 25, 30, 35. günlere doğru sarkan kızgınlıkta asıl işte depo kısmının dolduğunu, yumurta veriminin daha iyi olduğunu ve sizinle suni tohumlama yapmaya müsait hale geldiğini görebiliyoruz yani. Evet, Mücahit Kocaman abimizin işletmesine misafir olduk. Ortağıyla birlikte burasını her bir zorluğa rağmen göğüs gererek bu noktaya kadar ayakta tutabilmişler. Bundan sonra inşallah hayvanlar kendi kendini çevirerek ayakta kalacaktır bu işletme. Daha da kar edecektir ve büyüyeceksinizdir. Alparslan Bey'e de doktorumuza teşekkür ediyoruz. Burada da Rozi var. Gel bakalım. Mezar-ı Şerif'ten gelen arkadaşımız. Evet, kendisine teşekkür ediyoruz. Emeklerinden dolayı gizli kahramanımız Rozi. Çok sağ olsun.
Allah razı olsun. Sana da teşekkür ederim ki burada geldi.
Afganistan'a selam söyleyelim mi?
Evet, Afganistan'da biz selam.
Tamam, bir el salla bakalım.
Esselamu Aleyküm Afganistanlar. Türkiye çok çok seviyorum. Afganistan benim memlekette. Allah razı olsun Türkiye'de. Türkiye millet on numara.
Evet, ekip olarak bu şekilde veda etmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Atladığımız bir yer varsa, sormak istediğiniz bir yer varsa alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.